Teraryum nedir? Teraryum, genellikle cam ve plastikten yapılan, kavanoz veya akvaryuma benzer bir tankın içinde, çeşitli bitki türlerinin, sürüngen ve böceklerin yaşayacağı, doğal bir ekosistemi taklit eden yaşam alanlarıdır. Çoğunlukla dekoratif amaçlı tercih edilen teraryumlar, normalde, iç mekanlarda yaşaması çok zor olan, yüksek neme ihtiyaç duyan, tropik bitki veya hayvanların yaşayabileceği alanlardır. Ayrıca, bir cam fanusun içerisinde, minyatür nesnelerle de destekleyerek, doğal bir manzara oluşturmak istenmektedir. Hayvan teraryumlarında, yılan, bukalemun, kaplumbağa gibi çeşitli böcek türleri bakılmaktadır. Teraryumda yaşayacak hayvanların ihtiyaçlarına göre, tırmanma, saklanma, güneşlenme alanlarına ve küçük göletlere yer verilmelidir. Yeteri kadar büyük olmayan ve uygun yaşam ortamı hazırlanmayan teraryumlar, barındırılan hayvanlara eziyet olmaktan öteye gitmeyecektir. Bir teraryumun havası, nemi, aydınlatması ve ısısı, içinde yaşayan canlıların ihtiyaçlarına göre düzenlenmelidir. Bir bitki teraryumu şöyle yapılır: bir cam fanusun tabanına bir miktar çakıl taşı konur. Teraryum sulandıktan sonra, sızan fazla su, bu taşların olduğu alanda toplanmaktadır. Taşlar, tabanda biriken suyun neme çevrilmesine yardımcı olur. Taşların üzerine, filtre işlevi görecek olan küçük kömür parçaları konur. Bu kömür parçaları, teraryumda küf oluşumunu engellemektedir. Kömürün üzeri de, ince elenmiş organik toprakla doldurulur. Daha sonra, uygun bitkilerden istediğinizi dikebilirsiniz. Peki, hangi bitkiler teraryum için uygundur? Kaktüs, sukulent ve çeşitli yosunlar, teraryum için çok tercih edilmektedir. Yavaş büyüyen bodur bitkilerin hepsi, teraryumda yaşayabilir. Kullanılacak teraryum kabının boyutu ve şekli, bitki seçimini etkilemektedir. Örneğin, ağzı geniş olan kaplarda, kaktüs gibi daha az su isteyen bitkiler tercih edilebilir. Ağzı dar olan kaplarda ise, daha çok nemi seven bitkiler tercih edilmelidir.